Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bugün sizlere iki hafta önce çekmiş olduğumuz model portföyle ilgili güncelleme videosu çekmek istedik. Sonuçlar gerçekten çok güzel. Ee, hisselere baktığımızda totalde yüzde on sekizin üzerinde bir e, getiri sağladık. Döviz bazlı olduğunu düşünürsek bu getiri gerçekten çok güzel bir oran. Ee, bu dönemde bazı hisselerin performansının çok e, yükseldiğini gördük. Özellikle e, M S D X, Palantir ve diğer A I bazlı hisselerde güzel bir artış sağladık. Şimdi sözü Buğra'ya bırakıyorum. Buğra bize e, bu konu hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misin? Hisseleri neden seçtiğini şimdi daha çok merak ediyorum. Çünkü yüzde yirmi gerçekten güzel bir oran. E, sendeyiz.
O zaman şöyle yapalım. İlk önce bir portföyü bir gösterelim e, ekranda.
Tabii. Şu an ekranı görebiliyoruz.
Evet, süper. Şimdi burada da gördüğümüz gibi zaten e, yatırmış olduğumuz yüz bin dolar bugün itibarıyla e, on sekiz bin beş yüz dolar gibi bir rakam getirmiş. Tabii şu an hala borsa açık. Hani gün sonunda da gene bu rakamlarla kapatılır diye düşünüyorum. Bu da dediğim gibi yaklaşık üç haftalık bir süreç içerisinde yüzde on sekiz, yüzde on dokuz, yüzde yirmi diyelim, yüzde yirmi dolar bazında getiri sağlamak gerçekten bir başarı. Ama e, tabii biz biraz da şanslı bir dönemde girmiştik. Hani e, sen de takip ediyorsun, izleyen arkadaşlar da takip ediyordur. E, Trump'ın tarifeler açıklamasından sonra ya da yani gümrük vergisi açıklamasından sonra e, borsa bayağı bir geriye düşmüştü. E, yani bayağı indirdiler borsayı. Çünkü işte resesyon korkuları oldu. E, bunun haricinde e, bir belirsizlik oluştu. Çünkü bu tarifelerin, bu gümrük vergilerinin e, ekonomiye etkisini vesaire tam hesaplayamadılar. Kimi ekonomistler dediler ki e, sadece bir seferlik bir artış olacaktır ama enflasyon yaratmayacaktır. Kimileri de dedi ki hem enflasyon yaratabilir hem resesyon yaratabilir vesaire. E, çok fazla konuşuldu, edildi. Tabii böyle olunca da hani hiçbir yatırımcı ve e, hiçbir ekonomi belirsizlik sevmiyor. Çünkü belirsizliğin olduğu yerde işte şirketler planlama yapamıyorlar, bütçelerini planlayamıyorlar, e, alım satım işlemlerini e, nasıl planlayacaklarını bilmiyorlar. Mesela sen de atıyorum e, bu işlerin en içerisindesin. Yani direkt supply chain, yani o supply chain içerisinde olduğun için e, hani sen daha iyi görüyorsundur aslında e, şirketlerin vermiş olduğu e, işte nakliye deki düşüşleri vesaire veya işte bir anda e, Asya'dan Amerika'ya doğru yüksek bir seviyede e, mal transferinin oluşunu vesaire. E, dolayısıyla büyük bir belirsizlik vardı ve borsalarda biraz düşmüştü. Ve dikkat edersen biz hep yani biz böyle bir biraz daha büyüme yatırımcısı, işte growth e, stocks dediğimiz işte büyüme hisse senetlerine yatırım yaptığımız için e, bu gibi durumlarda en çok dayağı da onlar yiyor. Yani en çok e, düşüşü de onlar sağlıyor. Çünkü burada e, biz aslında bir e, ne yapıyoruz? Bir, bir bet yapıyoruz. Yani diyoruz ki bu şirket büyüyecek. Yani bu kumar gibi değil ama hani verilere bakıyoruz, e, şirketin ürünlerine bakıyoruz ve diyoruz ki ya bu şirketin büyüme potansiyeli çok yüksek. Ve biz aslında bu potansiyeli yatırım yapıyoruz.
Tabii.
E, resesyon korkusunun olduğu yerde de e, tabii ki ne oluyor? E, bir yerde atıyorum Coca-Cola gibi bir firma var, Pfizer gibi bir firma var, Microsoft gibi bir firma var. Yani kazancı belli, getirisi belli, e, bilançosu güçlü vesaire derken öte yandan da böyle yeni yeni büyümeye çalışan firmalar var. Ve genelde beklentilerle beraber giden firmalar var. Yani bugün kazanmıyor bu parayı ama gelecekte kazanacak inancıyla e, değerlemesi çok yüksek olan hisseler var.
Evet.
Dolayısıyla en büyük dayağı da onlar yiyor. Biz tabii biraz risk aldık açıkçası. O yüzden hani sonuçta dibin dibi var biliyorsun, hani gerilemişti borsa ama biz biraz dedik ki hani buralar artık belki geri dönüşün olacağı yerlerdir. Ee, hani buralardan yavaş yavaş toplayalım dedik. E, şansımıza böyle bir dönemde hani bu video serisini e, çekmeye karar verdik. O yüzden de böyle kısa zamanda yüzde yirmilere yakın bir e, dönüş aldık. E, normalde bu normal bir şey değildir. Hani kimsenin elinde sihirli değnek yok. Sadece biraz şanslı bir döneme denk geldik açıkçası. E, o şekilde izah edebilirim aslında. Yoksa ben hani böyle bir e, genius'ım veya işte e, çok her şeyi çok iyi biliyorum falan gibisinden değil. Sadece doğru zamanda girmiş olduk. Biraz da şansımız yaver gitti. E, seçtiğimiz hisseler şirketlerin de ürünleri, servisleri, hizmetleri güzel, güveniyoruz. Zaten uzun vadede de bu portföyü takip edeceğiz.
Evet. Yani şöyle, senin dediğin aslında çok doğru bir nokta. Biz bu firmaları seçerken özellikle büyüme beklentileri üzerinden yatırım yapıyoruz. Yani seçtiğimiz firmaların büyüme beklentilerine inandığımız için bunları e, takip edip bunlarda yatırımda karar kılıyoruz. Ee, ama son zamanlarda Trump tarafından işte tarifelerin açıklanması, Çin'in ve diğer ülkelerin bu tarifelere karşı cevap vermesi, büyük yatırımcıların da bu büyüme beklentilerinin acaba gerçekleşmeyeceği olasılığının daha çok öne çıkacağını düşünerek o dönemde gerileme olmuştu. Ee, ya bu tabii ki şans olarak da adlandırılabilirsin ama bence tam olarak şans da değil. Biz bunu fırsat olarak değerlendirdik ve bu dönemde e, yatırıma başlama kararını aldık.
Tabii, tabii ki.
Tabii bu her zaman olabilecek şeyler.
Tabii ki.
Böyle piyasadaki e, anlık haberleri, olayları yorumlayıp buna istinaden yatırım kararı veya yatırımlarınızı nakite çevirme kararı her zaman alabilirsiniz. Ve biz de bu portföyde devam ederken de bazı durumlarda e, yatırımımızın bir kısmını nakite çevirebileceğimizi sizlere de bildirdik. Bununla ilgili haberleri de anlık olarak sizlerle paylaşacağız. Hani yeri geldiğinde bazı hisseleri satıp yeri geldiğinde paramızı nakite çevireceğiz ya da daha sonra farklı alımlarda kullanmak için. Burada piyasayı takip edip ona göre reaksiyon almak da çok önemli.
Evet. İstersen bir de bütün hisselerin üzerinden geçelim. Ne kadar getiri getirmiş, varsa bazı haberler vesaire onları paylaşalım. Ee, şimdi zaten biz ilk portföy yaptığımızda da e, Bitcoin'le ilgili çok büyük bir inancımız vardı. Bitcoin'in yükseleceğiyle ilgili. E, çünkü buradaki teorimizin aslında e, altında yatan sebep şuydu. E, Amerika'da biliyorsun resesyon artık yok gibi bir şey. Yani bugün de son veri açıklandı. Sıfır çıktı. Yani resesyon yok artık. E, resesyon diyorum. E, enflasyon yok artık. E, e, dolayısıyla ne olacak? Bir faiz indirimi bekliyoruz. E, bu faiz indirimi de neye yarıyor? Altına yarıyor. İşte Bitcoin gibi riskli e, yatırım araçlarına yarıyor. Borsaya da yarıyor tabii ki. E, dolayısıyla da biz hani orada Bitcoin'in ilerleyeceğini düşündük. E, ve Bitcoin odaklı olan e, bir yatırım aracı, Bitcoin odaklı olan bir, bir şirket olan M S T R, MicroStrategy şirketine yatırım yaptık.
Tabii.
E, tabii burada da Bitcoin'e çok fazla güvendiğimiz için dedik ki kaldıraçlı girelim ki kazancımızı daha da arttıralım. Çünkü Bitcoin baktığın zaman yani üç dört trilyonluk bir market cap'i var. E, son rakamlarına bakmadım ama üç trilyon gibi bir, bir şey olması gerekiyor. üç dört trilyon arası bir şeydi. E, e tabii şimdi o bu büyüklükteki bir e, finansal varlığı ileri doğru hareket ettirmek çok zor. Hani e, işte çarpı iki yapması için ekstra bir üç trilyon da, dolar daha gerekiyor hani. E, işte dedik ki biz de hani bunun biraz daha zor olabileceğini düşündüğümüz için çarpı iki yapmasının e, oradaki kazancı maksimize edebilmek için, yani en üst seviyede yararlanabilmek için oradaki kazançtan kaldıraçlı bir e, E T F'e giriş yapmış olduk. Ve bizi de yanıltmadı. Baktığın zaman yüzde elli yedi gibi bir rakam getirmiş döviz bazlı. Hani muazzam bir rakam olarak ben değerlendiriyorum. Bilmiyorum sen ne düşünürsün bu konuda?
Buğra, ben burada şunu söylemek istiyorum. Mesela geçtiğimiz dönem, Trump öncesi döneme bakarsan Bitcoin'in yüz bin dolar üstüne de çıktığını gördük. Ki bu Biden dönemindeydi ve bildiğin gibi Biden aslında Bitcoin'e çok fazla destek veren veya Bitcoin'in tarafında olan bir başkan değildi açıkçası. Ama şimdi Trump'a ve Trump'ın yatırım politikalarına bakarsak Bitcoin'i gerçekten desteklediğini görüyoruz ve aynı zamanda Trump'a çok yakın olan Elon Musk da kripto piyasasının içinde olan, kripto piyasasını destekleyen bir e, insan. Kendi yatırımları da o yönde olan bir insan ve ben bu yüzden Bitcoin'in daha beklenen yükselişi yapmadığını, daha da çok yükseleceğini düşünüyorum. O yüzden benim de bu E T F'ye güvencim yüksek açıkçası.
Evet, ben de aslında aynı fikirdeyim. E, ardından büyük yatırımlarımızdan bir tanesi Tesla'ydı. Güvendiğimiz yatırımlarımızdan bir tanesi Tesla'ydı. E, Tesla biraz dalgalı, dalgalı bu aralar. Yani yüzde on iki gibi bir döviz bazlı bir getirisi olmuş bizim girdiğimiz günden itibaren ki gayet güzel bir değer aslında.
Hı hı.
Ee, ama Tesla da biraz daha sanki e, hani biliyorsun bir bilanço getirdi. Yani gerçekten rezalet bir bilançoydu. Satışlar düştü vesaire. Tabii bunun birçok sebebi var biliyorsun. Ee, yani Elon Musk aslında artık Trump'ın e, kabinesinde görev aldı. Biraz da siyasi olarak görüşlerini e, dile getirmeye başladı çok e, bold bir şekilde, çok kalın bir şekilde. E, e, böyle olunca evet, yani
Yani boykot ediliyor açıkçası şu anda Tesla Amerika'da boykot ediliyor e, Biden taraftarları tarafından.
sadece sadece Amerika'da da değil, Avrupa'da da boykot ediliyor. Yani aslında Elon Musk'ın işte biraz daha Nazi gibi bir e, eski Nazi Almanya'sındaki gibi e, davranışlar sergilediğini vesaire iddia ediyor Avrupalılar. Dolayısıyla onlar da e, Tesla arabaları almıyorlar. Hatta e, şey falan var Avrupa'da. Sen de görüyorsundur belki Fransa'da.
Evet,
E, I bought this car before Elon got crazy şeklinde. E, yani bu arabayı Elon çıldırmadan önce almıştım gibi böyle stickerlar yapıştırıyorlar arabaların arkasına ki hani böyle tepki almasınlar vesaire diye. E, ama Tesla'nın önü parlak. E, Optimus gibi bir robotu olacak biliyorsun.
evet.
E, bunun dışında işte e, tır projeleri hızlanıyor, otonom sürüş hızlanıyor. Yani önü açık olan bir şirket. Ben bizi yanıltmayacağını umut ediyorum.
Ben şunu söyleyeyim Buğra, Tesla ile ilgili. Daha bugün okudum. E, Robotaksi projesi başlıyor Amerika'da. Belki duymuşsundur. Tesla e, sürücüsüz, şoförsüz e, taksileri e, piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Şu anda yanlış okumadıysam yüz bin araç kadar bir e, başlangıcı olacak ama bu projede benim çok e, dikkatimi çeken başka bir nokta oldu.
Siz kendi Tesla aracınızı da ilerleyen dönemlerde e, bu projeye dahil edebiliyor olacaksınız. Yani düşünün, Tesla aracınız var. Kullanmadığınız zaman sizin adınıza taksicilik yapıp size getiri sağlayabiliyor olacak.
Evet, aslında bu mesela çok güzel bir iş modeli. Hani Amerika'da muhtemelen çalışır ama Türkiye gibi özellikle taksiciliğin böyle tekel olmuş bir, e, sektörde nasıl sonuçlar doğurur açıkçası bilmiyorum. Onu da ayrıca bir gözlemleyip incelemek gerekir herhalde uzun vadede.
Tabii ama yatırımcılar için güzel bir fırsat.
Ama Büyük gelişme, mükemmel gelişme, evet. E, ardından Amazon geldi. Amazon da bizim aslında büyük bir oranda yatırım yapmış olduğumuz bir hisse senedi. Burada ben aslında Amazon'un perakende kısmına değil de daha çok teknoloji kısmına yönelip oraya yatırım yapmak istiyordum. Çünkü e, Amazon'a baktığın zaman sadece işte bu bulut hizmetleri değil, aynı zamanda yapay zeka, aynı zamanda, e, işte, e,
Lojistik otomasyonları ve mesela depolarında birçok e, servisi şu anda insansız olarak veriyor.
robotik.
Yani siparişlerin hazırlanması, depodan, raftan alınıp paketlenme aşamasına gelmesi, birçok in- e, aşama insansız olarak gerçekleşiyor ve aslında bu çok büyük bir avantaj.
Evet.
Çünkü e, bu tarz çalışan eleman kriterleri özellikle Avrupa'da gerçekten e, istediğiniz performansı almak, eleman bulmak, yetiştirmek ve elemanı e, görevde tutmak zor. Amazon bunu e, otomasyonla halletmek için çok büyük adımlar attı ve bu konuda yatırım yapmaya da devam ediyor. Bence en büyük avantajlarından bir tanesi de bu olacak.
Evet, kesinlikle. Bunun haricinde işte biliyorsun, sen de belki okumuşsundur. Amazon aynı zamanda e, kuantum teknolojileriyle de ilgili. E, onunla da ilgili servisler sunuyor. Orada da bir büyüme potansiyeli var ama bu tarifelerden, gümrük e, sohbetlerinden veya işte gümrük politikasındaki gelişmelerden, vergilerden çok etkilendi. E, o yüzden biraz yavaş ilerliyor. E, ama biz dediğimiz gibi hani biraz daha aşağıdan topladığımız için hala böyle bir artı yüzde üç gibi bir rakamla ilerideyiz. E, Amazon'dan benim bir şüphem yok açıkçası.
Buğra, bunun
İlerleyen zamanlarda güzel rakamlar getirecektir diye düşünüyorum.
Amazon'un düşük artışında şöyle bir sebep de var. Haberlerde görmüşsündür. Amazon Trump'ın tarifelerine e, tepki olarak e, satın alacağınız ürünlerde bunun tarifelerinden kaynaklı ne kadar fiyat artışı olduğunu ya da ne kadar e, ekstra vergi ödediğinizi sitede gösterme kararı aldı.
Evet.
Tabii Trump yönetimi bundan çok hoşnut değil. Bunu kendilerine bir saldırı olarak algıladılar ve buna istinaden de hisselerde keskin bir düşüş oldu son birkaç gün içerisinde. Ee, Ancak toparlanacağını umut ediyoruz. Hani Amazon e, too big to fail, batmayacak kadar büyük e, dediğimiz firmalardan bir tanesi ve daha da çok gidecek yol olduğunu düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle öyle. Ama ben burada açıkçası bu son davranışından sonra hani, e, biraz Trump'ı daha haklı buldum. E, çünkü yani bu tamamen politik bir davranış bence. Hani bu tarz Amazon gibi büyük şirketlerin, e, bu tarz böyle politik davranışları, e, yapmasını çok açıkçası hani uygun bulmuyorum.
Biraz daha tarafsız olmalı.
Bu Tesla için de, Tesla için de, evet, Tesla için de geçerli. Yani, e, Elon Musk'ın tamam işte Trump'ı beğeniyor olabilirsin, onun politikalarını destekliyor olabilirsin ama hani bu kadar çığırtkanlık yapmalarının bir anlamı olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Çünkü yatırımcılara zarar veriyor, o kanaatteyim.
Doğru, haklısın. Ve o, o firmada çalışan insanların da aslında e, hani çok belki politik görüşleri o yönde değil ama etkileniyorlar yani.
E, Evet, yani o, o aracı alan insan da etkileniyor düşündüğün zaman. Düşünsene yani bir Tesla'nın var, birisi geliyor işte ne bileyim camını kırıyor, çiziyor, ediyor hani.
Sabah sabah işe gidiyorsun, camına yumurta atıyorlar.
Evet, yani saçma saçma olaylar. E, ardından diğer bir yatırım yapmış olduğumuz e, hisse senedi bu e, FANG E T F'leriydi. FANG aslında biliyorsun Amerika'daki en büyük e, işte beş veya yedi, on artık neyse o hisse senetleri, onları, o firmaların hisse senetleri. E, burada da gene kaldıraçlı girdik çünkü e, dedik ki bu FANG hisseleri çok dayak yedi çünkü onlar da aslında biraz büyüme hisseleri şeklinde nitelendiriliyor. E, yani aşağı yukarı burada da hani biraz haklı çıkmış olduk. Tabii bir Bitcoin kadar olmasa da gene güzel bir getiri e, sağlamış olduk kısa vadede. E, o yüzden ondan da e, açıkçası mutluyum ben bu tercihimizden de. E, bir sonraki hisse senedimiz de Transmedics'ti. Transmedics bayağı güçlü bir firma olarak ben değerlendiriyorum. Özellikle bu organ e, transferans, e, organ transferi noktasında e, çok büyük işler yapıyor. E, hem insanlığa büyük bir katkı sağlıyor, aynı zamanda bizim gibi yatırımcılarına e, güzel sonuçlar getiriyor. E, Transmedics aslında çok fazla dayak yiyen hisselerden biriydi. E, ama aslında Transmedics'in yaptığı iş niteliği itibariyle gümrük vergilerinden vesaire hiçbir şekilde negatif yönde olumsuz olarak etkilenmiyor. Öyle olunca tabii yatırımcıların bir kısmı da Transmedics'e doğru bir e, kaymaya başladı. Transmedics bundan önce belki hatırlarsın çok ağır suçlamalarla ve altı dolu olmayan suçlamalarla e, yani manipüle edildi. Biraz öyle söyleyelim. Çünkü market cap'i de çok büyük olan bir firma değil.
Hı hı.
E, dolayısıyla biraz daha manipülasyona açık. E, manipüle edildi. Bayağı değeri düştü. altmış dolarlara kadar geriledi. Hatta elli sekizleri gördüm herhalde yanlış hatırlamıyorsam. E, bugün geldiğimiz nokta itibariyle doksan dolar seviyesindeyiz. Gayet güzel ama bence Transmedics'in önünde çok uzun yollar var. Çok iyi getiriler sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, ve şu anki yüzde yirmilik getiriden de ben açıkçası memnunum.
Transmedics aslında bizim yani seninle sohbetlerimizde de uzun zamandır takip ettiğimiz bir firma. elli beşlere de düştüğünü gördüm ben. Ee, açıkçası bu çok güvendiğim bir firma benim kendim kişisel olarak da.
Hı hı.
Çok niş bir alanda spesifik bir e, hizmet sunuyorlar. Geçtiğimiz yıllarda düşme sebeplerinden bir tanesi bahsettiğin gibi e, bu asılsız haberler dolayısıyla incelemeye alınmasıydı. Ondan önce de açıkladığı kötü bir bilanço da e, düşüşte etkili olmuştu. Burada Trans Transmedics yöneticilerinin yaptığı açıklama şu yöndeydi. Hani sektörü ve iş modellerini incelediklerinde özellikle lojistik kısmında çok büyük darbe aldıklarını, hem maliyetleri hem gecikmeleri hem işte e, transferde sorun yaşadıklarıydı. Ancak çok güzel bir filo yatırımıyla kendi uçaklarına sahip oldular. Şu an mesela lojistik alanında da bence tedarik zinciri alanında da çok e, iyi bir ilerleme kaydettiklerini düşünüyorum ve bence bu yükselişleri e, hatırlarsan geçtiğimiz yıllarda yüz yetmiş dolar seviyelerine kadar yükselmişti. Ben tekrar o seviyelere çıkmaması için bir sebep göremiyorum açıkçası ve e, uzun vadede e, vazgeçemeyeceğimiz hisselerden biri olacaktır diye düşünüyorum.
Ben kesinlikle katılıyorum bu yoruma. Ee, benim de güvencim tam açıkçası Transmedics'e. Bakalım gelecekte neler olacak? Bizi haklı mı çıkaracak, haksız mı? Ee, diğer bir yatırımımız SoFi'ydi.
Göreceğiz.
Ona da aslında güvendiğimiz firmalardan bir tanesi. Ee, hani biraz daha anlaşılır olsun diye hani SoFi'yi düşündüğünüz zaman Enpara gibi bir uygulama aklınıza gelebilir Türkiye'de. Hani birçok insanın kullandığı e, aslında mobil uygulama üzerinden e, hizmet veren bir bankacılık e, hizmeti.
Şubesiz bankacılık sistemi.
Evet, şubesiz bankacılık sistemi ama tabii bu daha büyük boyutta yapıyor bunu. Yani şimdi mesela Enpara'ya baktığınız zaman sadece ihtiyaç kredisi kullanabiliyorsunuz. E, altın, döviz alıp satabiliyorsunuz ve işte Türk lirasına faiz veren mevduat hesabı açabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunun dışında çok farklı e, hizmetleri yok. Ama SoFi'ye baktığınız zaman bugün Türkiye'de herhangi büyük bir bankadan alabildiğiniz her hizmeti SoFi Bank'ta sağlıyor. Ayrıca SoFi Bank'ın şöyle bir e, avantajı var. Amerika'da biliyorsun üniversiteler paralı ve bütün öğrenciler neredeyse e, bir kredi çekiyorlar ve bu kredilerle beraber öğrenimlerini tamamlıyorlar. Öğrenimleri bittiğinde de işe girip bu kredilerini bankaya ödüyorlar. Ve SoFi Bank bu işte student loan diye geçiyor. Bu öğrenci kredileri diye geçiyor. Öğrenci kredisi veren e, bankalardan bir tanesi. Ve genelde öğrenciler de hani biliyorsun yeni nesil oluyor ve daha çok telefonlarla uğraşmaya, etmeye daha haşır neşir oluyor. Ve o bankayla başladıkları için serüvenlerine, e, para kazanma serüvenlerine o bankayla devam ediyorlar. Ve dolayısıyla e, SoFi Bank'ın kullanıcı bazı her geçen gün artıyor. E, ve geçtiğimiz günlerde de iki gün önce mükemmel bir bilanço getirdiler. Bilanço çok büyük ödüllendirildi. yüzde ona kadar artış oldu. E, işlem saatlerinde sonra günü yüzde artı üçle kapattı. E, bugün de biraz bir dayak yedi açıkçası son Trump'ın söylediklerinden sonra. Ama SoFi'ye e, güvencim tam benim. E, iyi bir banka olduğunu düşünüyorum ve market cap'i çok düşük. Yani on on beş milyar dolar civarı bir market cap'i var. E, J P Morgan gibi büyük firmalara baktığın zaman bankalara üç yüz dört yüz milyar dolar gibi market cap'leri var. Yani SoFi o kadar olmasın da hani yüz milyar dolar olsun dersek zaten baktığın zaman altı yediye katlıyor kendini. E, dolayısıyla ben SoFi'nin yani yüz dolarları bulacağını düşünüyorum e, uzun vadede. Yani uzun vadeden kastım dört beş senelik vadede. Bakalım e, bizi nereye götürecek. E, ardından yatırım yapmış olduğumuz hisseler A M D ve Nvidia. Aslında ben bunların ikisini de aynı şekilde değerlendirmek istiyorum. Yani burada aslında amacımız şuydu. Hani biliyorsun yapay zeka. E, çok büyük bir hype var ve bu hype aslında sadece bir hype değil ve aynı zamanda gerçekleştiğini her geçen gün görüyor, görüyoruz. İşte ChatGPT olsun, Grok olsun veya robotik taraftaki gelişmeler olsun. E, tabii burada amacımız da bu yapay zeka devriminden bir pay almaktı. E, ancak geçtiğimiz günlerde Trump'ın yeni bir gümrük açıklaması oldu. Belki takip etmişsindir. E, Çin'e gönderilecek olan G P U'larda bir kısıtlama getirdi ve Nvidia ve A M D'nin en çok Çin'e satmış olduğu göreceli daha düşük teknoloji olan G P U'ları artık satmama kararı aldı. Ee, öyle olunca ben burada ilerlemenin biraz yavaş olacağını düşünüyorum ki zaten burada da rakamlardan da görüyoruz. Birinde yüzde üç, birinde yüzde dokuz şeklinde bir e, getirimiz olmuş. E,
Ben burada şöyle düşünüyorum Buğra. Zaten hani Nvidia ve A M D, e, e, A M D birbirine yakın hisseler.
A M D.
Hani biri yükseldiğinde diğeri de yükseliyor. Biri düştüğünde diğeri de e, düşüyor.
Evet.
Burada şu anki yavaş ilerlemenin sebebi senin de bahsettiğin gibi Trump'ın e, vergi politikaları, hani vergi e, tarife savaşları.
Aslına bakarsan ben bunu kendi açımızdan pozitif olarak görüyorum. Çünkü bu süreçte biz bu hisselere daha fazla yatırım yapabiliriz. Düşükten alabiliriz. Çünkü şimdi Nvidia'nın da bilançosuna bakıyorsun, harika işler yapıyor. Nitekim A M D'nin de kapasitesine ve potansiyeline bakıyorsun, gerçekten çok parlak. O yüzden ben bu yavaş ilerleme sürecini şu an hala pozitif olarak görüyorum ve tabii ki bu hisselere e, güvenimiz tam. O yüzden bunları takip etmeye devam edeceğiz ve dolar cost average yapmak için, işte e, ortalama maliyet yapmak için gerçekten güzel bir fırsat ve düşükten alıp orta uzun vadede de çok iyi yerlere geleceğine inanıyoruz.
Evet, kesinlikle. E, ardından şu üç hisseyi beraber bence değerlendirelim istiyorum. Rocket Lab, e, S-Space Mobile ve Redwire şirketleri. Bunların üçü de aslında uzayla ilgili olan yatırımlarımız. E, buradaki amacımız da aslında uzayın e, gerçekten büyük yatırımlara veya büyük geri dönüşlere, yatırımların geri dönüşlerine gebe olmasıyla ilgili. E, yani aslında benim hani beklentim olan şirketler ama hani çok da büyük aşırı beklentilere girmiyorum şu an itibariyle. Çünkü biliyorsun Amerika'nın büyük bir borç problemi var. E tabii borç problemi olduğu zaman da uzayla ilgili olan araştırmalar biraz e, kısıtlanıyor. Çünkü bunlar genelde devletin kendi bütçeleriyle e, daha çok ilerletilen işler. Öyle olunca bu firmalara düşen iş miktarı da azalıyor. Tabii ki özel sermaye de bu işlerin içine giriyor. İşte Elon Musk'ın e, SpaceX'i vesaire. E, veya işte özel farklı girişimler, Rocket Lab'dir, şudur budur şeklinde hani farklı müşteri base'i var ama genelde en büyük e, müşterisi devlet oluyor, hükümetler oluyor. E, özellikle bu önümüzdeki, yani bu bir iki sene çok aşırı yürümeseler de e, hani dört beş yıllık bir serüven içerisinde bence büyük getiriler sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, ki bu zamana kadar da hani çok büyük, aşırı büyük getiriş, yani getiriler sağlamış aslında.
Tabii.
Mesela Redwire baktığın zaman yüzde yirmi bir gibi bir getiri sağlamış. E, ama aslında bu Redwire de biraz e, yani çok fazla artı yönde ve eksi yönde hareket eden bir firma. Yani bugün yüzde yirmi bir görüyoruz, yarın baktığımızda bu yüzde onlara düşmüş olabiliyor. Ee, hani çok da güvenmemek gerekiyor. Çünkü bunların market cap'i düşük olduğu için e, hızlı düşüp hızlı yükselebilen e, firmalar.
Yani bu risk oranı yüksek olduğunu düşündüğümüz bir hisse. Tabii ki risk oranına istinaden beklentimiz de yüksek.
Evet, kesinlikle. Bir diğer grup da aslında Oklo ve NuScalePower. Bunların da aslında teorisi şuydu. Yani eğer yapay zeka devrimi gerçekleşecekse bir enerji ihtiyacı var. Çünkü bu data center'lar, bu veri merkezleri e, çalışması için enerji ihtiyacı var, elektriğe ihtiyacı var. E, mevcut elektrik altyapısı da bu veri merkezlerini desteklemeye yetmiyor. Dolayısıyla yeni bir enerji kaynağı e, bulmak gerekiyor. Hem Oklo hem de NuScale aslında bu alana temas eden firmalar. E, onlarda da hani ufak bir yatırımımız olsun istedik. Bugüne kadar yüzde on gibi bir getiri sağlamış ama biraz önce konuştuğumuz gibi burada da artı eksi yönlü hareketler çok agresif oluyor. E, çünkü bu şirketlerin market cap'i düşük olduğu için. E, şimdilik iyi gibi e, ama bakalım zamanla neler olacak.
Bu,
Son olarak da evet.
yani şöyle, benim burada diğer merak ettiğim bir hisse de aslında Palantir. Özellikle Pentagon'la savunma e, üzerine gerçekten hani Amerikan hükümetiyle yakın ilişkileri var. Son zamanlarda bir yeni bir ihale daha aldılar diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam ve ona istinaden de yükselmeye devam etti. Sen bunu nasıl görüyorsun? Sen Palantir'i nasıl görüyorsun? Senin fikirlerini de alalım.
Yani şöyle düşünüyorum ben, hani Palantir gerçekten gelecek vadeden bir şirket. Ee, ama şu anki değerlemesi e, biraz artık böyle hani çılgınca bir boyutta. Evet, şirket gerçekten güven veriyor. Şirket gerçekten e, önü çok açık, çok fazla iş yapacaktır ama şu anki değerlemeleri ben çok aşırı yüksek buluyorum. E, Palantir'i satmam açıkçası. Ama yeni al, yeni alım da hani çok fazla yeni alım da yapmam yani şu rakamlardan. E, Palantir'i biraz görmemiz gerekiyor. Hani bir birkaç bilanço görelim, bakalım nereye doğru gidiyor. Ondan sonra belki yeni alım kararı verilebilir. Şu anki değerlemesini ben çok aşırı yüksek buluyorum açıkçası.
Şu anda tutmaya devam ediyoruz ama yani biz gene makul seviyelerden aldık.
Evet.
Hani bir tık pahalı da denilebilir ama çok da e, kötü bir seviyeden girmedik. Şu anda da yanlış bilmiyorsam yüzde yirmi beş, yüzde yirmi sekizlik bir artış yaşadık aldığımızdan beri.
Hı hı. yüzde otuz beş yaşamışız.
yüzde otuz beş de güzel bir oran ve takip etmeye devam edeceğiz dediğin gibi.
Güçlü bir oran. Evet. Ee, son olarak da Robinhood ve Tempus A I firmaları var. Ee, Tempus A I da sağlık alanında çalışan bir firma. Aslında burada A I kullanarak ilaç üretimi e, sağlamaya çalışıyorlar. E, onlar da dediğimiz gibi hani geleceğe yapmış olduğumuz bir yatırım. E, çok sert hareket ediyor ileri veya geri yönlü. Şu anda yüzde yirmi sekizlik bir getiri sağlamış. Bunun da sebebi daha önce bahsettiğimiz gibi yani girmiş olduğumuz zaman e, biraz doğru bir zamandı.
Hı hı.
O yüzden de büyük getirileri alabildik burada. E, Robinhood da aslında e, SoFi'nin tam rakibi olmasa da e, SoFi'nin rakiplerinden bir tanesi. Robinhood'un ana alanı aslında hisse senedi alım satım e, platformu. E, bugüne kadar bizi yanıltmadı. E, ben SoFi ile beraber Robinhood'a da çok güveniyorum gelecekte. Bence bunlar büyük finansal kuruluşların, e, eski hani geleneksel finansal kuruluşların yerini alabilecek olan şirketler olarak görüyorum.
Hı hı.
E, böylece bütün hisse senetleriyle ilgili biraz bilgi vermiş olduk diye düşünüyorum.
Ben şunu eklemek istiyorum Tempus'la ilgili. Senin de bahsettiğin gibi bunlar e, yapay zeka ile ilaç geliştirme üzerine çalışıyorlar ve ilaçtaki süreçler biraz daha farklı olduğu için bunun belki hani e, sıçrama yapması uzun sürebilir, biraz orta uzun vadeyi bulabilir. Ama dediğin gibi güvendiğimiz bir e, sektör. Çünkü A I sayesinde yüksek Ar-Ge maliyetlerini gerçekten düşürüyorlar ve bu da tabii ki pozitif olarak yansıyacaktır.
Kesinlikle.
Senin de bahsettiğin gibi bütün e, hisseleri inceledik. Ben açıkçası kendi açımdan şunu düşünüyorum. Hani yıllar yıllar önce seninle sohbetlerimizde de konuştuk işte Bitcoin. Belki Bitcoin'den ilk konuşmaya bahsettiğimizde üç dört bin dolar civarlarındaydı. Şimdi geldiği noktaya bak. Burada benim en çok beni heyecanlandıran hisse açıkçası e, M S T X. Çünkü orada şunu düşünüyorum. Belki Bitcoin'deki kaçırdığımız fırsatı M S T X'le bir nebze olsun kapatabiliriz. Hem kaldıraçlı olması hem de daha yani e, şu anda yanlış bilmiyorsam yüzde otuzun üzerinde bir artış sağladık. Ben bunun yüzde ellileri, yüzde seksenleri de geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle Bitcoin yüz bin doların üzerine çıktığı zaman.
Yani şöyle, şu an M S T X'te yüzde elli yedi gibi bir orandayız. Ee, yani ben yüzde yüzü yakalarız diye düşünüyorum yıl sonuna kadar. Minimum bakalım.
Belki Bit Bitcoin zengin olamadık ama belki M S T X zengin olabiliriz günün birinde.
Evet.
Ee, Bugün sizlerle portföydeki gelişmeleri ta- paylaştık. Bunları paylaşmaya devam edeceğiz belli aralıklarda. Dediğim gibi zaman zaman e, post üzerinden de e, güncelleme yapacağız. İçeriği beğendiyseniz lütfen yorum yapın ve abone olun. Gerçekten abone sayısını da arttırmayı umuyoruz yakın vadede. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.